Dizi Bülteni kanalımıza hoş geldiniz. Kuma dizisinin 78. bölüm fragmanıyla karşınızdayız. Yeni bölümde Ceylan, Karan'ın kendisini yalnız bırakmasından sonra büyük bir korku yaşarken Karan'ın yeniden yanında olduğunu görünce ona sımsıkı sarılacak ve artık ondan kopmak istemediğini dile getirecek. Ceylan avukat Cem ile birlikte Emir'in bütün gerçeklerini ortaya çıkarmak için işbirliği yaparken Emir'in intikam uğruna her şeyi planladığı kanıtlanacak. Öğrendikleri karşısında büyük bir öfkeye kapılacak ve Emir'e gereken dersi vermeye kararlı olacak. Sema'nın desteğini aldığını fark eden Karan ise onunla yüzleşerek bütün gizli soruları ortaya çıkaracak. Salih'in ölümünün arkasında Emir'in olduğunu öğrenen Karan artık Ceylan ile hayatına yeni bir sayfa açmaya karar verecek. Ancak Emir'in köşeye sıkıştıkça daha tehlikeli hamleler yapması herkesin kaderini değiştirecek yeni olayların habercisi olacak. Diziyle ilgili gelişmeleri kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olabilir, videomuzu beğenebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.